İsmim İshak Taylan. E, Bucageliz'de oturuyorum. E, ücretsiz bu Aziz Nesin'in e, çocuklar için yazdığı kitap vardı. Ücretsiz dağıtıyorlar. Ben de bundan bir tane aldım çocuğuma. on bir yaşında benim çocuğum. E, çocuğun arka, kitabın arkasında da e, ilkokul öğrencilerine karne armağanıdır diye e, belirtilmiş arkasında bandrollu, ayrıyeten bandrollu e, resmi olarak. Bu kitap e, gördüğünüz gibi Aziz Nesin, Aziz Nesin'in kitabı Çocuk e, Çocuklara En Güzel Öyküler. E, bu kitap dün e, öyle gözden geçirirken içinde birçok argo kelime e, yazan ve çocuklar için uygun elverişli olmayan bir kitap. Ve e, yani şeyin bu e, Milli Eğitim'in bu kitaba nasıl bandrol verdiğini ben sormak istiyorum. Çünkü e, çocuklar için, hele ilkokul çocuklar için uygun olmayan kelime ve sözcükler bulunmakta bu kitapta. E, ayrıca burada gördüğünüz gibi Türkiye İş Bankası tarafından e, yapılmakta bu e, yapılmaktadır. Yani tekrar sorum, ben bu e, bunu kınıyorum. Yani İş Bankası'nı kınıyorum ve yetkililere seslenmek istiyorum. Neden buna e, basılmasına izin verilmiş? Geçmişte Aziz Nesin yüzünden e, onlarca kişi, onun Aziz Nesin, Aziz Nesin gibi biri yüzünden onlarca insanımız katledilmiştir, ölmüştür bu e, adam yüzünden. E, ayrıyeten İslam'a düşman olan bir insanın kişiliğin, e, maneviyata saygı göstermeyen, düşman olan bir insanın ne hakla çocuklarımıza çocuklarımıza bu kitapların dağıtılmasını uygun görmüyorum. Lütfen yetkili kişilerin buna bir müdahale etmesini, hatta ve hatta S T K'ların bununla ilgilenmesini ve gerekirse bir dava açmasını istiyorum. İslam düşmanı olan bir adamın e, zehirleştirilmiş bir kitabı çocuklarımıza iyi olarak gösterilmesi e, çok yanlış bir şeydir. Özellikle bu kitabın kesinlikle ve kesinlikle toplanılması gerekmektedir. E, halkımız yani bunu kabullenmemektedir. Birçok arkadaşlarla görüştüm ben bunu. Kesinlikle bu kitabın toplanılması ve e, bu kitabın kalkması gerekiyor. Kim bilir daha birçok İzmir'in daha birçok ilçelerinde ve mahallelerinde dağıtılmaktadır bu çocuklarımızın sözde faydasına ama zararına olan bir kitaptır bu. Hem içerik yönüyle geçmişte vesikalı olan bir yazarın bu şekilde kitabı dağıtılması yani kabullenemez. Bu kitabın toplanılması gerekmekte. Hatta ve hatta yani e, bandrol veren kişilerin sorgulanması gerekmektedir.